KHK mağduru olan arkadaşlarımız aramızda. Arkadaşların aslında nezaketen bizi bir ziyaretleri söz konusu oldu. KHK mağduru bu arada Sayın Vekilimiz. 675 sayılı kanun hükmünde kararname ile ihraç olan vekilimiz Barış Akademisyeni ayrıyeten. KESK'te ihraçlarla buluşmak istedi. Öncelikle bundan dolayı, duyarlılığından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Sözü onlara bırakacağım, çok uzatmayacağım. Öncelikle sözü il başkanımıza, Fikret Başkan'a bırakmak istiyorum. Evet.
Ya doğrusu ben buraya ne kadar geliyorsam biraz bir heyecanlanıyorum. Ama bu sefer herhalde geldiğimi düşünüyorum artık. Ben öncelikle yani HDP Van İl Örgütü adına sizleri saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. İl Eş Başkanımız Handan arkadaş da gelecekti ama rahatsızlığından dolayı gelemedi. Onu da selam söyleyelim size. Yani bu buluşma evet bir nezaket buluşması diyelim yine de aslında biz HDP olarak birazcık yani bu süreci, bu çoklu kriz sürecini nasıl aşacağımızı toplumsal bütün kesimlerle buluşup, tartışıp, konuşup, onlarla ortaklaşıp ve gerçekten önümüzdeki süreci o şekilde örme noktasında çalışmalar içerisindeyiz. Yani yönetime geldiğimiz son bir yıldan beridir işte herhalde bir hafta sonra Tuncer abi ayın 23'ünde herhalde yıl dönümümüz olacak, bir yılımız dolmuş olacak. Ya bir yıldan beridir bu şekil, bu hızla, bu tempoyla çalışıyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Gönül ister ki yani sık sık bir araya gelmek ama emin olun ancak bu kadar yetebiliyoruz. Birazcık kendimizi anlatmak aslında, birazcık değil daha fazla sizi dinlemek anlayışı üzerinde bu gezileri, bu çalışmaları yürütüyoruz. Sezai Başkan'ın da geçen en son yaptığımız işte sendikalar, sivil toplum örgütleri ve odalarımızla yaptığımız toplantıda Sezai Vekil'e ilişkin böyle istemler de vardı. İşte bir iade-i ziyaret konusunda istemler vardı. Şimdi Van'daki bütün işte sivil toplum örgütleri, sendikalar, odalarımıza ilişkin böyle çalışmalar başlattık. 2 gündür devam ediyor. Bugün Buraya işte 8. Ziyaretimiz. Burada en son ziyaretimizi burada sonlandıracağız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu arada sözü vekilimize bırakalım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Bütün arkadaşlarımı sevgiyle, saygıyla selamlamak istiyorum. Evet, şimdi aslında çok uzun bir mücadele yolculuğunun içindeyiz. Bunu kesintisiz bir şekilde de sürdürme kararlılığımızı her seferinde çok açık, sarih bir şekilde ortaya koyduk. İşte geçen gün KESK'in 26. Yılını kutladık. 26 mücadele yılı. Bunun gibi birçok örgüt Türkiye'de uzun süredir kararlı bir şekilde özgürlük, eşitlik, demokrasi, adalet mücadelesini vermeye devam ediyor. Tabii bu 26 yılın 20 yılını AKP iktidarıyla geçirmişiz. AKP iktidarına karşı bu mücadeleyi vermişiz. Hele hele son yıllarında artık AKP, MHP faşist bloğuna karşı bu mücadeleyi de vermeye devam ediyoruz. Onurlu bir mücadeledir bu mücadele ve bu mücadelede karşı karşıya olduğumuz şey, en önemli şeylerden biri belki de bu ihraçlar meselesi. İhraçlar meselesi belli kişilerin sadece meslekten ihraç edilmesi, işinden atılması değil. Tamamen bir yanıyla rejimin aslında tarifi, rejimin ne olduğunu bize bir şekilde anlatan bir mesele. Bildiğiniz gibi ihraç edilme süreci 15 Temmuz son dönem için söylüyorum. Aslında rejimin tarihine baktığınızda 1402'likleri, 150'likleri, daha birçok bu mekanizmanın kesintisiz çalıştığını görüyoruz. Ama son döneme baktığımızda 15 Temmuz 2016 darbe kalkışmasının hemen sonrasında 20 Temmuz'da OHAL'in bütün Türkiye'de ilan edilmesi ve buna bağlı olarak aslında bu sürecin başlatılmasını görüyoruz. Bütün bu tarihsellik içinde aslında hani meşhur en önemli tezlerden biri vardır ya, darbe mekaniği çalışıyor diye. Zaman zaman görünür darbeler, zaman zaman açık darbeler, zaman zaman örtük darbeler ama bu darbe mekaniği bu rejimle özdeşleşmiş bir mekanik. Daha doğrusu rejim kendisini ayakta tutabilmek adına bu darbe mekaniğini çalıştırıyor. Öyle ya da böyle. Açık faşizm mi, örtülü bir faşizm mi tartışmaları 70'lerde çok popüler bir tartışmaydı. Ama bugün artık geldiğimiz noktada rejime dair, sisteme dair konuşurken faşizmin kurumsallaşmasını ve açık bir mekanizma halinde işlediğini görüyoruz. Bu da darbe dediğimiz sürecin aslında sivil bir darbeye de dönüşebileceğini bize gösterdi. İşte ihraçlar tam bir darbe hukukudur.
İstisnai bir halin var edilmesidir ki bunu var etmiştir. 2016'dan bugüne geçen süreç içinde bunu sistemli bir halde aslında sürdüre gelmiştir. Mevcut anayasayı bile ihlal ederek ihraç edilmiş arkadaşlarımız, barış akademisyenlerin anayasa başvurularının aslında lehte sonuçlanmasına, bireysel başvuruların lehte sonuçlanmasına rağmen geri dönüş hakları sağlanmamıştır. Bundan öte Amed'de yürütülmüş olan bir soruşturma sonucunda takipsizlik kararı verildiği halde hiçbir şekilde bir suç ortaya çıkmamış olmasına rağmen en son 21 öğretmen arkadaş yine ihraç edilmiştir. Ve bu da bize göstermiştir ki darbe hukuku hala kendisini koruyor, yeniden yeniden üretmeye devam ediyor. 2018 seçimlerine gittiğimizde, yine bir hatırlatma, 2018 seçimlerine gittiğimizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine fiili olarak geçilecek. Ve seçimlerden hemen sonra, yanılmıyorsam 19 Temmuz'da OHAL sonlandı dendi. 19 Temmuz'da bir torba yasa geldi meclise ve bu torba yasa OHAL müktesebatının 3 yıl daha devam etmesini önüne koydu. Ve bu uzatılarak devam ediyor. Ve hala bu anlayışla bu sistemin kendisini koruduğunu görüyoruz. Yani kişiler olarak, bireyler olarak ihraç edilmişiz. Bunun büyük bir mağduriyetini yaşıyoruz. Ama bundan öte bu aslında bugünkü yönetim sisteminin bir modeli. Şöyle bir hukuk yaratmış oluyor. Yani paralel hukuk dediğimiz, istisna hali dediğimiz, darbe hukuku dediğimiz bir mesele. Siyasi iktidar kendi yönetim anlayışına bağlı olarak bütün hukuki hakları, anayasal hakları askıya alabilir. Alıyor ve bu hukukun iltisaklı diye üretmiş olduğu, türetmiş olduğu bir kavrama bağlı olarak insanları aslında işinden edebiliyor. İşten etmek fiili bir durumun ötesinde aslında siyaseten toplumu dizayn etmek. Bir toplum mühendisliği. Yani eğer biat ediyorsan, eğer bu sisteme biat ettiğin sürece var olabilirsin. Biat etmeyen, muhalif kimliğinde eğer orada durmaya devam ediyorsan, bu sistem, bu hukuk anlayışı seni ihraç edecektir.